Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda sosyal trading sistemini kullanarak bir haftada nasıl iki yüz sekiz dolar kazandığımızı anlatacağız. Ülkemizde çok yeni ancak dünya üzerinde oldukça popüler olan sosyal trading yatırım sisteminde kendiniz piyasalarda alım satım yapmak yerine piyasanın profesyonellerini takip ederek onlar alım satım yaptıkça biz de onlarla birlikte alım satım yapıyoruz. Bireysel anlamda finansal piyasalarda para kazanmak tabiri caiz ise deveye hendek atlatmaktan çok daha zordur. Ancak bazı önemli seçme kriterlerini kullanarak ve profesyonel traderları takip ederek riskimizi azaltabiliyoruz. Aslında düşük risk, düşük getiri demek ama sosyal trading yatırım sisteminde kazançlar dolar olarak elde edildiği için kazanç az olsa bile lira olarak oldukça yüksek bir kazanç tutarı ortaya çıkıyor. Ülkemizde sosyal trading çok yeni olduğu için bir eğitim serisi hazırlayarak izleyicilerimize sosyal trading konusu hakkında bilgilendirmeye çalışıyoruz. Serinin bu dördüncü videosu. Serinin ilk üç serisinde sosyal trading yatırım sistemini tanıtmış, yaklaşık otuz saniyede nasıl demo hesabı açabileceğinizi göstermiş ve sisteme giriş yaptıktan sonra takip edilecek trader seçiminde nelere dikkat edilmesi gerektiğinin altını çizmiştik. Bu videoları hazırlarken kendimiz size anlattığımız kriterleri kullanarak üç adet trader takip etmeye başladık. Bugün geldiğimiz yerde bir hafta gibi bir sürede bu traderler işlem yaptıkça zulutrade platformu da bizim için otomatik olarak alım satım yaparak bize kazanç üretmiş. Biz işlemlerimizde zulutrade platformunu tercih ediyoruz. Çünkü firma iki bin yediden günümüze faaliyetlerini dünyanın birçok kıtasında sürdürmekle birlikte Avrupa Birliği, Japonya ve Güney Afrika yasaları tarafından denetime tabi tutulan lisanslı bir kurum. zulutrade aynı zamanda küçük yatırımcıların sermayelerini koruyacak gelişmiş bir risk analiz sistemine sahip. ZuluTrade'e üye olur olmaz on bin dolarlık bir deneme hesabı oluşturuluyor. Başlangıçta demo hesabıyla bizim videolarımızın sağladığı öğretici içeriklerle sosyal trading yöntemini keşfedebilirsiniz. Kendinizi hazır hissettikten sonra kendi sermayeniz ile profesyonelleri takip etmeye başlayabilirsiniz. Şimdi kısaca bir haftada nasıl iki yüz sekiz dolar kazandığımızı anlatalım. zulutrade ana sayfasına geldiğimizde görmüş olduğunuz karşılama ekranı geliyor. Bu ekranda paramızın o anki değerini, takip ettiğimiz traderları ve bu traderların bize ne kadar kazanç sağladıklarını görüyoruz. Örneğin bu bir haftalık dönemde Bianca bize yaklaşık dokuz dolar kazandırmış. Aynı sürede SecureFX yüz yetmiş beş dolar ve Vajakoya ise yaklaşık sekiz dolar kazandırmışlar. Bunların hemen aşağısında kazanç grafiğini görmekteyiz.
Bu sayfada biraz daha aşağı doğru indiğimizde sermayemizin kazanç geçmişini ve o andaki açık emirleri görmekteyiz. Gördüğünüz gibi şu ana kadar iki yüz sekiz dolar kazanmışız. Bu sayfada Open sekmesine tıkladığımızda hali hazırdaki emirlerin değerini görmekteyiz. Bu şu anda ekside ancak zaman içinde o da yükselecektir. Şimdi trader seçimini nasıl yaptığımızı anlatalım. Ana sayfada Leader sekmesine tıkladığımızda karşımıza bütün traderların profillerini gösteren bir ekran gelecek. Burada her bir trader'ın risk seviyesini, yıllık kazanç oranını, kazanç grafiğini ve kendisinin kaç kişinin takip ettiğini görmekteyiz. Burada risk beş en yüksek riskli, risk bir ise en düşük riski gösteriyor. Tercihen kazanç grafiğimiz olabildiğince stabil bir çizgi olmalı ve risk seviyemiz üç ve aşağısı olmalı. Bu sayfada aşağı doğru indikçe daha fazla trader göreceğiz. Traderların platformda yer aldığı süre uzadıkça onların risk seviyelerinin düştüğünü ve kazanç grafiklerinin daha stabil olduğunu görmekteyiz. Şimdi burada View All butonuna basarak detaylı filtre sistemini kullanarak trader seçeceğiz. Bu ekranda görmüş olduğunuz filtre butonuna basarak kendimiz filtre uygulayacağız. Burada gelen ekranda süreyi bir yıla ve max D D parametresini sekize getirip Search butonuna basıyoruz. Maksimum D D parametresi çok öz olarak bir trader'ın hesabındaki dalgalanmayı ifade eder. Bu dalgalanma ne kadar az ise trader o kadar doğru karar veriyordur. Uluslararası finans dünyasında kabul edilebilir limitin en üstü yüzde sekizdir. Biz bu yüzden yüzde sekiz limitini kullandık. Bir yıllık bir zaman dilimi bir trader'ın başarı performansını değerlendirmek için yeterli bir süredir. Buradaki zaman verisinin en az altı ay olması bizim tavsiyemizdir. Buradaki traderlardan siz de istediğinizi seçip grafik olarak inceleyebilirsiniz. Bu üç trader'ın grafiklerini incelediğimizde grafiklerin oldukça istikrarlı bir şekilde çok fazla zikzak olmadan sürekli yükseldiğini görmekteyiz. Bu filtre parametresini kullanarak çok daha detaylı analizleri inceleyebilir, traderları karşılaştırabilirsiniz. Evet, Sosyal Trading eğitim serimizin dördüncü videosunu da tamamladık. Videonun bu aşamasına kadar bizi izleyen izleyicilerimiz serinin bir önceki videosunu da mutlaka izlemeliler. Bu videomuzda ZuluTrade platformunda temel kriterleri kullanarak trader seçerek bir haftada nasıl iki yüz sekiz dolar kazandığımızı gösterdik. ZuluTrade platformunda keşfedilmesi gereken çok fazla özellik bulunuyor. ZuluTrade platformunda kendi paramızla yatırım yapmadan önce demo hesabında platformu öğrenmek ve bu videoda anlattığımız risk parametrelerini anlamak büyük fayda sağlayacaktır. Açıklama kısmındaki linkten demo hesabı açıp ZuluTrade dünyasını kendiniz de keşfedebilirsiniz. Açıklamadaki linklerden Ekonomi Bilen Kız ve ZuluTrade Telegram kanallarına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.